Merhaba sayın izleyiciler, ben Cemal Çuhadar. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünkü konumuz, sesten daha hızlı süpersonik siha geliyor. Türkiye milli insansız hava aracı sayısını giderek artırıyor. TUSAŞ tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Göksungur, saatte yaklaşık 1600 km süratle uçabilecek. Göksungur F-16 savaş uçaklarında kullanılan Gökdoğan ve Bozdoğan füzeleri ile de donatılacak. Türkiye'nin milli insansız hava aracı sayısı giderek artıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Aksungur ve Göksungur'u envantere kazandırmak için gece gündüz çalışıyor. İçeride ve dışarıda gerçekleştirilen operasyonlarda büyük başarılar elde eden Anka sistemi üzerinden geliştirilen İHA'lar yakında kademeli olarak göreve başlayacak. 750 kilo yük taşıyabiliyor. Sungur ailesinin iki geliştirilmiş İHA'sından Aksungur TUSAŞ tarafından 18 ayda tamamlandı. İHA Aksungur ismini ise saatte 180 km hızla uçan Doğan cinsi kuştan aldı. Anka sistemi ile benzer aviyonik mimariye ve 750 kilogram yüksek faydalı yük taşıma kapasitesine sahip Aksungur, en zorlayıcı muharebe koşullarına yönelik inşa edildi. 40.000 feet irtifaya çıkabilen ve 40 saate kadar havada kalabilen Aksungur, en zorlu operasyonların tamamlanabilmesine imkan veren motor yapısına da sahip bulunuyor. Aksungur, 170 beygirlik turbo dizel çift motor ile yüksek yerlilik oranına da sahip. Tam otonom olarak operasyon yürütebilen İHA, çift yedekli otomatik uçuş kontrol sistemi, otomatik kalkış ve iniş sistemi, elektrik güç üretim sistemi ve şifrelenmiş sayısal veri linki ile uçuyor. 24 metre kanat açıklığına, 12 metre uzunluğa sahip Aksungur'un yüksekliği ise 3 metreyi aşıyor. 3 adet silah istasyonu var. Anka Aksungur'un temel, sinyal istihbarat, taarruz ve deniz karakol olmak üzere 4 adet konsepti de yer alıyor. Gece gündüz her türlü hava koşullarında istihbarat, gözetleme, keşif ve taarruz görevi gerçekleştirebilen Aksungur, normalde savaş uçaklarının kullandığı ağır mühimmatlarla da görev yapabiliyor. Her bir kanatta 500, 300 ve 150 kilogram kapasiteli 3 adet silah istasyonu da bulunan Aksungur, güdüm kitleriyle akıllı hale getirilmiş bombalar, L-UMTAS, MAM, L, Cirit, MAM, C ve minyatür bombaları taşıyabiliyor. Anka Aksungur'un temel, sinyal istihbarat, taarruz ve deniz karakol olmak üzere 4 adet konsepti de yer alıyor. 2 rekor birden kırdı. 2019 yılında ilk testini başarıyla gerçekleştiren Aksungur son testlerinde ise 2 rekor birden kırdı. Aksungur, 12 adet MAM, L ile tam mühimmatlı olarak 20.000 feet irtifasında 28 saat uçarak bir ilke daha imza atmış oldu. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil, çift motorlu Aksungur İHA'da seri üretim sürecinin başladığını açıkladı.
Göksungur en hızlı İHA olacak. Aksungur'un yanı sıra tusaş tarafından üzerinde çalışmaları devam eden Göksungur ise Türkiye'nin gökyüzündeki en hızlı İHA'sı olacak. Gelecek yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullanımına sunulması planlanan Göksungur ile havada süpersonik hızlara ulaşılacak. Öncelikle hava savunma sistemlerinin testi ve geliştirilmesinde kullanılması planlanan süpersonik araç, milli muharip uçak için de görev yapacak, 1600 km hızla uçacak. Göksungur için tusaş tarafından üretilen yüksek hızlı hedef uçak sistemi Şimşek'in motorunun geliştirilmesi planlanıyor. Milli muharip uçaktaki pilot, etrafında bulunan İHA'ları da yönetebilecek, İHA'nın saatte yaklaşık 1600 km süratte uçabileceği kaydediliyor. Göksungur'un radarda kendisini F-16 savaş uçağı gibi gösterip, karşısındaki radarların aldatılmasını sağlayabilecek donanıma sahip olması da bekleniyor. Savaş uçakların ihtiyacını karşılayacak. F-16 ve F-4 savaş uçaklarında kullanılan Gökdoğan ve Bozdoğan füzelerini de taşıyabilecek Göksungur'un, bu özellikleriyle savaş uçaklarına olan ihtiyacı da ortadan kaldıracak. Uydu ile yönetilecek Göksungur'un 15.000 metre veya yörünge altı irtifa ve ortalama 200 kilometre menzil olması bekleniyor. Türkiye'nin sesten hızlı, süpersonik insansız hava aracı Göksungur ilk
Uçuşunu 2021'de gerçekleştirilecek.